Düşüncelerinizi alalım Balıkesir'le ilgili.
Ee, Balıkesir'de bugün mitingimiz var. Balıkesirlerle oturup konuşacağız, sohbet edeceğiz. Düşüncelerimi Balıkesirlere anlatacağım. Ee, umuyorum e, buradan e, büyük bir keyifle ayrılırım.
Sayın Genel Başkanım, yargıdaki kaosla ilgili bir cümle alabilir miyiz?
Arkadaşlar, anayasamıza göre yargı kararları kesindir ve e, uygulamak zorundayız. E, bir mahkeme hatalı karar verebilir mi? Verebilir. Yasalara aykırı mı? Aykırı da olabilir. Ama bunun itiraz merci bir üst mahkemedir. Yargıtay bunun için vardır. Anayasa Mahkemesi bunun için vardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun için vardır. Dolayısıyla bir yargı kararını uygulamama gibi yönetimin yetkisi yoktur. İdarenin böyle bir yetkisi yoktur. E, aksi halde suç işlemiş olur.
Peki efendim, e, bugün, e, dün bu sabah açıklandı. E, Güneydoğu'daki e, süreçle ilgili dört maddelik bir e, Genel Başkan Yardımcılarımıza, milletvekillerimize bir büyüğümüz açıkladı. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu süreci bu şekilde mi yürütecek? Dört madde üzerinden mi yürütecek? Yürütecek iktidara gelirse.
Arkadaşlar, e, sorunun çözümü konusunda, Doğu, Güneydoğu'daki sorunun çözümü konusunda bizim düşüncelerimiz belli. Seçim bildirgemizde bütün ayrıntılar yer alıyor. Onun dışındaki bütün söylenenlerin hiçbirisi doğru değil.
Peki.
Bizim bilgimiz, bizim e, düşüncelerimiz seçim bildirgemizde gayet net bir şekilde açıklanmış.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam. Şimdi sizlere bir tablo sunacağım. Sandığa giderken bu tabloyu bütün vatandaşlarımın dikkatle hafızalarında tutmalarını istiyorum. altı milyon iki yüz bin işsizimiz var. altı milyon iki yüz bin. Aylığı bin liranın altında olan sekiz milyon emeklimiz var. on yedi milyon yoksulumuz var. Açlık sınırında olan bir milyon nüfusumuz var. Açlık sınırında, yoksulluk demiyorum. Açlık sınırında olan bir milyon nüfusumuz var. Özgürlüğü elinden alınmış medyamız var. Korkudan sesini çıkaramayan iş dünyamız var.
Ben hak arıyorum diye sesini yükseltenin alınıp karakola götürüldüğü bir düzen var. Bu tabloya evet diyorsanız söyleyecek sözüm yok. Ama çiftçiyim, üreticiyim, İşsizim, iş bulmak istiyorum. Yoksulluğum giderilmeli. Ben de bu ülkenin onurlu bir vatandaşı olmak istiyorum diyorsanız sandığa gideceksiniz. yedi Haziran'da bakacaksınız sandığa, güler yüzle, onurlu bir yüzle bakacaksınız ve bir altı oku göreceksiniz orada. Büyük bir zevkle, büyük bir keyifle altı okun böğrüne evet oyunuzu basacaksınız ve geleceksiniz. Türkiye'yi dört yılda farklı bir Türkiye yapacağız. Huzurlu bir Türkiye yapacağız. Sözüm söz, söz Kılıçdaroğlu sözü.